Pek çok başlığı beraber kullanıyor olacağız. Şimdi bunlardan ilk önce ben değişkenlerle başlamak istiyorum. Normalde hatırlarsanız e, S Q L'de klasik bizim M S S Q L'de declare at işte sayı int şeklinde tanımlama gerçekleştirilebiliyordu. Burada F beşe bastığım zaman bu şekilde hata fırlatıyor. Çünkü e, PostgreSQL'de bu şekilde tanımlama gerçekleştirilmiyor. Gerçekleştirme do, begin ve end blokları arasında yapılıyor. Şöyle do, begin ve end bu bloklar arasında yapılıyor. End bloğundan sonra dolar sembolü, aynı şekilde do'dan sonra da dolar sembolü ekleniyor. Ondan sonra declare ile tanımlama işlemi gerçekleştiriliyor. Declare zaten tanımlama anlamına geliyor. Şimdi tanımlayacağımız e, ne diyelim? Değişkene bir isim vermemiz gerekiyor. Mesela x olsun, x int türünde olsun. Daha sonra buna atamayı gerçekleştireceğim. Atamayı isterseniz begin bloğu içerisinde de gerçekleştirebilirsiniz veya işte tanımladığınız anda da gerçekleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben burada iki nokta üst üste eşittir ekleyerek bir atama gerçekleştireceğim. Normalde hatırlarsanız işte biz e, M S S Q L'de ne yapıyorduk? Set x, hatta şöyle set at x eşittir işte bir şeyler falan bu şekilde yazdırıyorduk. Burada direkt eşittir konulmuyor. İki nokta ve eşittir şeklinde tanımlama gerçekleştiriyor. Sintaks yapısı böyle. Ben mesela geldim buna yirmi yazdım. Sonra noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Ondan sonra bir değişken daha tanımlayacağım. Şöyle y int iki nokta üst üste eşittir sembolümü ekledim. Sonra eşittir sembolünü koyduktan sonra buraya da bir atama yapalım. Mesela buradaki atama değeri de on beş olsun. Atayacağımız değer on beş olsun. Noktalı virgülünü koydum. Bu şekilde atamalarımı yaptım. Ondan sonra begin ve end bloğu arasına geldim. Burada yapacağımız işlemleri gerçekleştireceğiz. Hani burada değer ataması da yapabilirsiniz veya isterseniz işte, e, ekrana yazdırma işlemi de gerçekleştirilebilir. Ben ekrana yazdırma işlemini gerçekleştireceğim. Raise notice diye bir komut var. Raise notice, ondan sonra tek tırnak içerisinde mesela sayı bir, iki nokta üst üste, iki nokta üst üste ifadesinden sonra virgül koyup buraya parametrenin isminin yazılması gerekiyor. Mesela parametrenin ismi arkadaşlar x, ben buraya x'i yazdım, noktalı virgülümü koydum. Şimdi noktalı virgülümü koyup F beşe bastığım zaman raise notice için çok fazla parametre var şeklinde bir hata fırlattı bana. Bunun sebebi şu, hani sayı bir iki nokta üst üste ifadesinden sonra sen x'i kullanacaksın ama x'i nerede kullanacağını bana belirtmedin diyor. X'i ben şurada kullanacağım. Yüzde sembolünü eklediğim yerde F beşe tekrar bastım. Bakın bu şekilde sayı bir iki nokta üst üste yirmi sonucu karşıma gelmiş oldu. Aynı durumu mesela ben ikinci sayı için de yapacağım. Şöyle raise notice Sonra sayı iki, iki nokta üst üste yüzde sembolünü ekledim. Virgül. Buraya da neyi koyalım? Mesela y'yi koyalım. Çalıştırdım. Çalıştırdığım zaman sonuna noktalı virgül koymadığımda bu şekilde hata fırlatıyor bana. Geldim, noktalı virgülümü ekledim. F beşe tekrar bastım. Bakın sayı bir yirmi, sayı iki on beş olarak karşıma çıkmış oldu. Tamam mı? Bunda herhangi bir sorun yok. Peki buraya ben bir değişken daha tanımlayacağım. Mesela z olsun, int dedim. Buna herhangi bir değer ataması gerçekleştirmeyeceğim. Geldim burada bir bakalım. Z'yi de ekrana yazdırmak istediğim zaman nasıl bir e, sonuçla karşılaşıyor olacağım. Sayı üç iki nokta üst üste yüzde sembolü virgül Z dedim, noktalı virgülünü koydum. F beşe bastım. Bakın Z için ne oldu? Değer null olarak geldi. Null olarak gelmiş oldu. Tamam mı? Ee, PostgreSQL'de değişken tanımlama işlemi böyle. Giriş yaptık. Gelecek derste bu değişkenler üzerinde aritmetik işlemlere devam edelim. Sonrasında bu değişkenlere tablolardan veri aktarması gerçekleştirelim. Mesela bir değişkenin değerini işte, e, tabloda şartı sağlayan kayıtların toplam sayısı gibi işlemlere çevirebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.